Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size defne yaprağının çok çok eskilere giden hikayesini, mitolojisini ve şifa boyutunu anlatmak istiyorum. Söyleyeceklerim çok garibinize gidebilir. Öncelikle masal anlatmıyorum, fantastik bir hikaye anlatmıyorum. Tam tersine hakikati anlatıyorum, bilin isterim. Öncelikle defne yaprağını, defne ağacının geçmişe dayanan hikayelerini mutlaka duyanlarınız olmuştur. Özellikle sizlere şunu söylemek istiyoruz. Defne yaprağının gerçekten mucizevi bir bitki olduğunu düşündünüz mü hiç? İçinizdeki her şeyi canlandırabildiğini, hücrelerinizi yeniden aktive edebildiğini, hatta ölü hücrelerinizi yeniden canlandırabildiğini söyleseydim ne düşünürdün, ne düşünürdünüz? Defnenin mucizeleri saymakla bitmez ama mucizeyi yapan defne midir yoksa onu var eden, yaratan hakikat midir? Önce bunu idrak etmek lazım. Sizler sanıyorsunuz ki evrende var olan her şey kendi başına var oldu ve evrendeki her şey sizin kullanımınıza sunuldu. Ah insanoğlu, bir bilseydin neden yaratıldığını, neden dünyaya geldiğini, keşke anlayıp idrak edebilseydin. Öncelikle defneyi yaratırken inanılmaz derecede mucizeleri olduğunu bilerek yarattı hakikat. Ve dedi ki mucizesini sadece hakikati anlayanlar anlatsın. Onun şifalı bir bitki olduğunu herkes bilmez. Onu sadece hakikati bilenler anlatır. Öncelikle sizlere defne yaprağının hikayesini anlatmak isterim. Defne yaprağının ilk oluşum süreçlerini yakında İklima'dan dinleyeceğinizi düşünüyorum. Lakin şunu da belirtmek isterim. Defne yaprağının oluşumunu duyduğunuzda aklınıza sadece şu gelecek. Mükemmel bir sistemde ne kadar basit kalmışım, ne kadar basit davranmışım diyeceksin. Çünkü defne yaprağının oluşumunu gerçekten şaşkınlıkla izleyecek ve dinleyeceksiniz. Özellikle sizlere defne yaprağının mucizevi etkilerinden bahsettim. Ama mucizenin sıraları ve aşamaları olduğunu, her şeyin bir sistemde ve kuralda olması gerektiğini de bilmeniz gereklidir. Defne yaprağını alıp kafanıza göreni kullanmanız sadece size anlık olarak bir haz verir ama gerçek şifayı sadece hakikat bilir.
Neyi nasıl yapacağınızı, nasıl kullanacağınızı, sistemdeki karşılığının nasıl olduğunu sadece hakikat bilir. O yüzden deriz ki şifacılık doğuştan, Rabbinden gelen bir yetenektir. Bu yeteneği veren de Rabbindir, alan da Rabbindir deriz. Şifacıların özellikle bitkilerin kullanım amaçlarını, bitkilerin gerçekten nasıl ve ne şekilde kullanmaları gerektiğini bildiğini söylemek isteriz. Özellikle bu bilgiler şifacı olan insanların, hayvanların, bitkilerin, sadece insanlar mıdır şifacı olan? Hayvanların da şifacılığı vardır. Onların da ilimleri vardır. Bu videoda bunu da öğrenmiş olun. Özellikle bu bilgiler bütün yaratılan şifacı varlıklara yüklenmiş ve kodlanmıştır. Onlar ruhlarını hatırladıkça kodlanan bilgiler onlara akmaya başlar. Ve bu akan bilgiler gerçekten sistemin ta kendisinden geldiği için mutlaka olumlu sonuçlar verir. Rabbinin gücüyle birlikte tamamlanır. İnanç her şeyi tamamlar. İşte bu yüzden inancı anlatıyoruz ya size. Zaten sistemini anlatmaya çalışsak sayfalar yetmez. Süreler yetmez. Çünkü öyle bir sistem ki ne zamanla sınırlandırabilirsin ne de sayfalarla doldurabilirsin. Fazlasıyla hayalperest anlatıyorum değil mi yine? Ama gerçekler böyle. Ya sandığın gerçek değilse, ya yaşadığın, yediğin, içtiğin, uyuduğun gerçek değilse, ya sevdiklerin gerçek değilse, ya sen gerçek değilsen, ya sen bir hiçsen ne olacak o zaman? O yüzden sadece hayal et. Bir defne ağacının altında oturduğunu hayal et. Onun yapraklarını izlerken alemlere yolculuk yaptığını hayal et. Onun yaprağına baktığında damarlarının damarlarının arasında geçiş kapıları olduğunu hayal et. Tuhaf geliyor bu anlattıklarım değil mi sana? Ama sana sadece bir kapı açıyorum şu anda. Hayal aleminin, mana aleminin kapısını açıyorum. İster inan, ister inanma. Farkında mısın Eda? Onlar şaşkınlıkla izliyorlar bu anlattıklarını. Bulsalar ya bir kaynaktan, bir kitaptan bu anlattıklarını. İşte o zaman deriz ki hakikaten sizler hakikatin yolcularısınız. Bizler de sizlerin yanındayız deriz. Ama onlar bu bilgileri hiçbir yerde bulamazlar.
Defne yaprağının bir mucize olduğunu yine anlattık. Tarihin köklü sahnelerinde onunla çok güzel anılarımız olmuştur. Defne ağacının gölgesinde ne konuşmalar yaşadık bir bilseniz. İnsanlar defne ağaçlarının yanında Rableriyle konuşurlardı, buluşurlardı. Çünkü onlar bilirlerdi ki defne ağacı Rabbinin katında kutsaldır, şifadır, mucizevidir. Çünkü onun tozunu insanın hamuruna da katmıştı Rabbiniz. Bunu da Tami anlatmıştı zaten size. Ama size masal geliyor anlattıklarımız. Peki bu kadar insan aynı bilgileri nasıl alıyordu sizce? Bu bir büyü müdür yoksa hipnoz mudur? Yoksa bilinçle oynamak mıdır? Allah'a inanıyorum, Rabbime inanıyorum diyorsun ama her şeyi şeytandan biliyorsun. Hayırdır, şeytanın işine hiç mi karışmadı Rabbin? Hep mi şeytandan gelir bilgiler? Ah insanoğlu, şeytana bilgi verilmedi. O kovulduğundan sonra onun öğrendikleriyle gitti. Yeni bilgileri hiçbir zaman almadı. Sistemin nasıl değiştiğini, sistemde neler olacağını o da öngöremedi. Çünkü ilahi adaletin bu dünyada değil, diğer alemde olacağını sanmıştı. Ama şeytan bile hayretle izliyor konuştuklarımızı. Çünkü ilahi adalet tecelli etti. Süre bitti, mühlet bitti, şeytan da kendine geldi ve dedi ki artık yalnızsın insanoğlu, kötülüklerinin hesabını ver. Kainatın şifalı ve mucizevi defne yaprağını sizlere şöyle bir hatırlatmak istedik. O yüzden defne yaprağını yakmayın. Onun damarlarında, onun yapraklarındaki mucizeyi yakarak sadece şeytanın hoş bir gülümsemesine neden olursun. Çünkü şeytan çok iyi bilir. Defne yaprağı hakikatin katında şifadır. Yoktan var eden Rabbin yakmayı istemez. Onun yerine şifa olmasını istiyorsanız iki tane defne yaprağını bir su bardağı ile on dakika kaynatarak kötü enerjilerden arınabilirsiniz. Onlar defne yaprağının işaretini aldıkları anda uzaklaşırlar. Ayrıca zihninizi temizlemek, onu rahatlatmak ve zihninizi tamamen arındırmak için de defne yaprağını, yine iki defne yaprağını bir su bardağı sıcak su ile demleyip ılıyınca içmeniz yeterlidir. Defne yaprağının kullanımına göre görevleri değişir. İşte budur asıl şifacılık. Tabii ki akleden anlar bunu.
Defne yaprağı deyip geçmek değildir. Nasıl kullanılacağını, nasıl zamanda tüketileceğini ve nasıl niyet edileceğini bilmek de çok önemlidir. Onlara söyle Eda, defne yaprağı onların hayatlarında gerçekten öyle önemli rol oynar ki onu iyice tanısınlar, onu iyice öğrensinler. Bu bir başlangıçtı. Birçok hikayesini, birçok olayını anlatacağız ama lütfen odaklanıp onunla bağlantı kurmaya çalış. Basit geliyor değil mi defne yaprağı şimdi sana? Onunla bağlantı kurmak. Ama sana diyorum ki kapıları gör. Kapıları görürsen evreni görürsün. Şimdi onlara hoşça kal diyoruz. Kendinize iyi bakın. Yolunuz hakikat, mananız onun yolu olsun.